Nazara geldiniz Ahu Hanım.
Görmedik, ben fark ettim. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, ne olsun.
Hayırlı olsun dizi.
Çok teşekkürler.
Sen neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor zaman?
Vallahi birincisi sokakta röportaj yapmıyoruz biliyorsunuz.
Görüşemiyoruz bayağı uzun zamandır.
<laughs>
E, göremiyoruz. Arada görünce de.
Görünce vallahi yüzü, sizin de yüzünüzü gören cennet.
Evet, biz buradayız da biz sizi göremiyoruz genel olarak.
Vallahi.
Ancak Kemal'li videolarınızı görebiliyoruz.
Çıkmıyoruz ki işte kırk yıldır. Alo. Ha, çıktın mı? Tamam, tamam, bekliyorum ben.
Efendim neler yapıyorsunuz? Dizi haricinde.
Tamam, haberleşiriz. Hoşça kalın. Valla şöyle gayet güzel çalışıyoruz.
Evet.
Ee, dizimiz iyi gidiyor. Bir kere yüzümüz güldü.
Evet. Çünkü
Ee, memnunuz çok şükür. Ee, oyunlarımıza ara verdik. O konuda birazcık mutsuzuz.
yakında açılacak ama herhalde. Bu girişimlerde bayağı bulundular çünkü bununla alakalı.
Valla siz şöyle gelin isterseniz.
Asla ya.
Artık böyle mi? Cep telefonuna mı geçti?
Yok.
E, şimdi kamerası orada kaldı. Geliyor da o dört K çektiği için bir şeyler.
Yani biz şey zaman atlaması oldu ve her şey değişti ve biz bunu
Evet, evet.
Kameradan daha iyi çekiyor ama.
yakalayamadık mı? Kesinlikle öyle canım.
Evet.
Yani e, şey inşallah açılır. Çünkü çok fazla insan mağdur vaziyette biliyorsunuz.
Evet.
Çok üzücü durum ama e, yani hep umudumuz var. Hep işte sahnelere geri dönülecek diye bir şey içindeyiz. Umut ve pozitif bakıyoruz, umutlu bakıyoruz. İnşallah olacak bunlar yakında. Yaz dönemi için daha da iyi.
Yaza bir tatil var mı peki? Bir plan var mı?
Yok, bizde herhangi bir tatil programı her an <laughs> şu anda hiçbir şekilde söz konusu değil.
İş mi olur acaba?
İş de olur. Bir de işte okullar iki Temmuz'a kadar açık biliyorsunuz.
Evet.
Online eğitim de olsa. Yani ufak tefek ancak şeyler olabilir, kaçamaklar.
Sizin için zor oldu mu veya Kemal için bu süreç? Online eğitim.
<laughs> Bence hepimiz için çok zorlayıcı oldu online eğitim.
Evet.
Yani çocuklar için ayrı ama veliler için apayrı.
Evet, çünkü daha çok zaman geçirmek durumunda kaldı. Hem dersle alakalı hem.
Öyle öyle. Yani çocukların zaten bir yerde oturup sadece bir, bir ekrana bakarak eğitim alması belli bir yaştaki çocuk için çok zor. Ben kaçıyorum. Size kolay gelsin.
Peki, çok sağ olun. Hoşça kalın. Evet.
Aman.
Çok iyi çekiyorum yani. Nasıl görüyorum?
Aynen abi, ne gözü var amına.
Şimdi görmek de abi.